Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Mustafa ile yeni bir sezon biletini tamamladık ve ödülleri almak için hazırız.
Evet.
Hadi bakalım başla Mustafa.
Üstten başlayayım.
He, üstteki ödüllerden başla oğlum.
Şunu alayım yazsın.
Yanlışlıkla kızıl kılıcı aldım Mustafa kiralık olarak.
Aynen.
O da bitecek biraz sonra.
Efsane paket. Bunlar veriyor zaten.
Evet. Bırak girsinler Mustafa, onlara uğraşma.
Tamam.
Sana ne kadar çok kişi giriyor. Herkes sezon biletini alıp tamamlamak için giriyor işte Mustafa.
Bu ne ya? 20 kişi oyuna girmiş. Şu isimlere bak. Çok yok. Korktum mu? Bu ne?
Habire giriyorlar değil mi oyuna? Efsanevi karakter paketi.
Bu küçük hesaplar için iyi ama. Bu paketler.
Nadir.
Ama Masama vermiyor işte. Küçük hesaplara bu efsane paketleri.
Evet. Şu sezon biletine artık bir tane efsanevi karakterin 2000 slotlarını koyarsanız seviniriz Masamo. En azından oyuna yeni başlayan arkadaşlar için etkinliklerdeki ödülleri toplayabilmeleri açısından değil mi oğlum?
Evet.
Mesela oğlumun küçük hesabında yok mesela 2000 TF ve altın slotları.
Çok küçük değil ya.
O yüzden ya çok 44 seviye ama hani sonuçta bir destansı karakter yok.
44 seviye.
2000 TF slotların yok.
Ben ama vampir kontu açmak üzereyim.
Tamam, vampir kontu açsan ne olacak Mustafa, 2000 TF slotların yok diyorum oğlum.
Olmaz alırım.
Hani neyle alacaksın?
Sezon biletinden işte.
Sezon biletinde vermiyor işte, verse.
Aynen ya.
Ben de onu diyorum işte.
Eskiden veriyordu sanki.
Ha, eskiden veriyordu. Masamo verse onu ben alıvereceğim sana sezon bileti ama vermiyor. Evet, şimdi en baştaki sandıktan başlayalım.
En baş. O 20 şans kartı.
Bugün şeyi de yükseltiriz o zaman Mustafa. Kraliyet Şövalyesi'ni de 7.
Aynen.
seviye yaparız o zaman. Hem altınımız var.
Ultra, Mega, 3 efsane, 5 yetenek paketi, 1 kostüm bu kadar. Eskiden daha güzeldi.
Evet, hadi bakalım. Bu da güzel Mustafa ama ya.
Yani daha fazla paket. Ama daha fazla paket veriyordu. Hep her şeyden 5.
Olsun. Yavaş yavaş açalım bakalım hangi karakterlere kaç tane kart verecek.
Bunlar bunlardan zaten hep güç veriyor. Bunları atlayalım.
Evet, bunlar işte sattım geçen gün. Hiç kalmadı, bitti Mustafa.
33 bu çıktı.
Onu açmıştım zaten.
20, 32, 30, 27, 35, 13.
35 tane zincir kıran, 13 tane, 69'da elmas. İyi, güzel. Şu penaltı etkinliğindeki 125 ezici kartı almam lazım Mustafa.
Onu alırsam zaten o açılıyor değil mi?
Yok, açıldı zaten ezici de seviye 3'e yükseltmek için kart lazım.
He. Bak bütün karakterler 5 veya 4 seviye. Yani Bu yükselmek üzere. Kaç kart var? Bunu bugün yükseltiriz kesin.
Belki gelirse yükseltiriz. Yani değer kartları çıkarsa.
Altınımız varsa. Yani çıkar ki 9 kart kaldı.
Bak ezicinin 44 kartı var. 210 tane istiyor Mustafa yani 3. seviye olabilmesi için.
Şimdi Mega.
Evet.
Mega çok önemli değil yani.
Olsun, aç yavaş yavaş bakalım hangi karakterlere kart verecek.
Bunları geç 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 geç. Bak 125'te kart çıkacak. Çıkmadı. 28, 14, 20, 10, yani 25, 26, 11.
11 tane elmas verdi. İyi, en azından şu efsanevi kartları veriyor Mustafa ya.
Ya. Aynen onları veriyor.
Yoksa onları da baksana tamamlayamayacak.
Ha bak şunu yükselmedi.
Onu da yükseltiriz. Yükselmedi. Şu anda yüksel. Şunlara bak mesela.
2000 kart istiyor.
HBX 500'de ruh avcısı 2000 kart istiyor ikisi de. Onlar dolana kadar ey yavrum ey.
2026'ya gireriz.
Yok ya, 2026 o kadar da değil Mustafa.
Ama hepsini 6 seviye yapana kadar 2026.
Abarttın ha. Şu yetenek paketi bir buga girse Mustafa bize böyle şey verse.
Efsanevi. Vega kartları.
Mega kartları verse.
Aynen bir kere öyle olmuş.
Bizde olmadı ama başkasına olmuş.
Aynen. Önceki
Sezon biletini evet.
sezonda şey varmış. Ne diyeyim işte. Bir şey varmışmışmış.
Bug. Bug olmuş.
He.
İşte bak bunların hepsi bize elmas Mustafa. Anladın mı? O yüzden yetenek paketi verdiğinde güzel oluyor yani. Bak şu kostüm paketi ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaramıyor.
Hiçbir şey. Altın.
Altına dönüş.
1400 altın veriyor en fazla. Değil mi?
Evet. Başka bir işimize yaramıyor ki.
İşte 1400 altın ne işe yarayacak? 1400.
Eskiden bunlar işte elmasa dönüşürken çok güzel oluyordu Mustafa, anladın mı?
Bak. Bak biz 1400 altına C2 bile yükseltemeyiz ya. Bu ne?
Yani dalga geçiyorlar resmen ya insanlarla. Bu kadar para veriyorsun. Evet, şimdi alttaki şans kartını al bakalım.
20 şans kart o. Keşke 5 tane olsun.
Şu karakterlerin kartlarını almadan önce ultra paketleri mi açsaydık?
Yok ya. Şunları alalım. Kızıl kılıç açılmak üzere.
Yok, nerede açılmak üzere ya?
Değil mi?
Daha 500 kartı mı ne var Mustafa? 500 kart lazım ama şu ışık kraliçesinin açılmasına az kaldı. O hilebazı da maçın oyuncusunu da verseler oynayacağım, açacağım da vermediler. Şu altın boynuzun da açılmasına az kaldı.
Altın boynuzu açık değil mi?
Yok, açık değil.
He. Bunun zıplaması 109'muş.
Onun da açılmasına az kaldı.
Kıdemli yok.
Kıdemli sandık kalsın. Şunu alalım.
Bunu alamıyoruz ki.
Onu zaten alıyorsun da.
Elmasa mı?
Yok, dönüşmüyor, hiçbir şey görmüyoruz ki. Dönüşmesi lazım ama bunların elması ama dönüşmüyor.
Belki sonra dönüşür biraz da.
Yok be, nereden dönüşecek Mustafa ya? Bunların hepsi bende full.
Yani şimdi bak ne yapıyorlar? İnsanlara işte şey yapıyorlar. Bu hani sen mesela yok ya sende bu karakterler.
Uy.
Sezon bileti alsan bunların kartını altı ala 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 açacaksın işte öyle. Anladın mı Mustafa?
Ganimet sandığı alayım mı?
Ganimet sandığını alabilirsin.
Kıdemli çünkü almayayım.
Kıdemli sandığı almayacağız. Onun antrenörümüz var şu an.
Evet. Şey vardı neydi onun ismi? Unuttum. Neyse. Buradan çok kişi oyunlar öyle.
Olimpik antrenördü değil mi?
Ha, olimpik aynen. Eski şey ana.
İşte öbür verdiği kartları verecek işte Mustafa, bak gördün mü?
He. Ben de diyorum ki onun dedikleri bu mu?
İşte oradan verdiği 50. Yani ne kaldı işte. Bak 446 olmuş, gördün mü? Bak bu da 460 olmuş.
Bana bir de gerçekte yetenek paketinden bulup veriyormuş düşünsene.
İşte o ödülleri aldığın için veriyor onu. Hani oradaki kartları aldın ya.
Aynen.
Şimdi neye alacağız?
Ultra paket kaldı.
5 tane ultra paket kaldı. Evet, şunu yanlışlıkla aldık 3 saat.
Şu bin taraftar takviyesi çok iyiymiş ha.
Neyse.
Şunu alayım. Oh oh oh. Mis gibi.
Yavaş yavaş aç bakalım.
Baba var ya bu sen 2 haftada bir.
Ezici karakterine bakalım kart alabilecek miyiz Mustafa?
Bu 2 haftada bir geliyor ya.
Hı hı.
Yani 2 haftada 2 sezon biletini aldığında 10 tane ultra açıyorsun, ne güzel.
Evet. 12 tane açıyorum hatta Mustafa. 6 6 12 tane.
12 mi?
Tabii bir tane de sandıktan çıkıyor ya.
Bir tane sandıktan çıkıyor başka.
5 tane de buradan 6.
Ha, 12.
6 6 12 tane ultra paket açıyoruz 2 haftada.
2, ay 4 haftada.
Bazen de takımlardan tabii şey geliyor. Ultra paket geliyor takım kutusundan.
Hı hı.
Şu bakalım şu karakterleri artık bir alfa kurt.
Alfa Kurt 36 çok iyi miktar. 18.
Bak görüyor musun? Hiç eziciye vermedi hiç.
Eskiden bir elmasa dönüşüyordu bunlar. Artık dönüşmüyor. Çok az.
Evet.
100 bile çıkmıyor artık.
Ya şey olsa mesela hesabın full olsa Mustafa 400-500 elmasa dönüşür.
100 zor.
Ama hesabın full olması lazım. Ben de açabilir miyim acaba birkaç tane ultra paket?
Evet.
Mustafa Bey izin veriyor musunuz bana da?
Ay. Daha bu birinci zaten. Sen 2 at, ben 2. Sen şimdi 3 tane aç.
Tamam. 2'yi ben açacağım, 3'ü sen açacaksın, 4'ü ben açacağım, 5 sen açacaksın.
Hayır öyle değil. Sıra sıra değil. Sen 3 aç. İlk 3 aç sen. Sonra ben o bir kalan biri onu açayım.
Ha 2 ile 3'ü ben mi açayım?
Evet.
Ha, bak bu da 2100 olmak üzere.
Hayır. 2, 3, 4'ü sen aç.
21 kartı kaldı Mustafa büyük ihtimalle.
Baba.
Ha. Bu altınla yükseliyor.
2.
Bunu yükseltebiliriz 6.
Onu mu?
seviyeye. Hı hı.
Hı.
3 milyon altına mı ne yükseliyor yanlış hatırlamıyorsam.
Sen şunları aç. İkinciyi, bundan sonraki ikinci, üçüncü ve dördüncü. Ben beşinci açacağım.
Ama ben o kadar şanslı değilim senin kadar.
Bir şey olmaz.
Bak şimdi bana ne gelecek bak.
Sana efsanevilerden de kötü geliyor.
Ha, bu tamamlandı. Bak gene vermedi, gördün mü Mustafa? Gene gitti bak şeyi verdi.
Ezici ver.
Ezici vermedi gene.
Hiç.
O neydi o?
Rosballer iki seviye değil mi?
Yok. O dördüncü Reux Baller ikinci seviyede. Şey vardı ya, Çelik Şövalye mi ne vardı? Onun kartlarını verdi baksana.
Çelik Şövalye 18 ver.
Daha Çelik Şövalye etkinliğe bile katmadılar doğrusu. Bu tamamlandı. Bunu 6. seviye yapmak için altına ihtiyacımız var. Altınımız yetmez ama. 3 milyon altın istiyor galiba.
Da bir elmas olsun daha iyiydi.
Biz Kraliyet Şövalyesini şey yapalım Mustafa.
Bence de.
7. seviye yapalım.
Olursa tabii. Ortada deneyelim mi bir? Orta olur.
Ortada denemem. O kadar şans kartımı boş harcayamam.
Orta çok iyiydi. Ay iyiydi. İyi de dener misin? İyi.
İyi de denemem.
Çok iyi de mi?
Çok iyi de yapmamız lazım. Yoksa normalde benim geçen hafta da zaten şans kartlarım iyi diyordu Mustafa.
Çok iyi olur bence şimdi 21.
Ha, 28 tane ezici verdi. Al, 2 tane kaldı, onları da sen aç.
Ay birini sen aç, birini ben.
2 tane aç. Hayır, iki sen, 3 sen, çoğunu sen açacaksın. Sen daha şanslısın Mustafa. Seviyorsun ultra paket açmayı.
El Matador'u biz niye oynayalım ki?
İşte oynamadığın karaktere 10 seviye veriyor. 10 hız veriyor.
Ya şuna versen, deniz savaşçısına versen bile daha iyi. Biz deniz savaşçısıyla oynamıyoruz ama değil mi? Ama oynanır karakter.
Ya çok şey bir karakter değil yani, kötü bir karakter değil ama oynamıyoruz.
Şuna çok az kaldı. Bunu bugün yaparız.
İşte bak onu eziciyi mesela 100 yaparsam Mustafa, 125 kartta penaltı etkinliğinden kazanırsam o zaman 3. seviye oluyor, anladın mı?
Yo, böyle kart kalırsa da 125 anca olur mu?
Vermez bu kadar. Daha 97 oldu işte. Şimdi senin açacağın 2 tane ultra paketten eğer ezici kartı alırsak, yani 100'ü geçersek 125.
Bu hepsini ben mi açacağım şimdi?
Aç. Evet, sen açacaksın. Zaten bundan sonra bir tane kaldı oğlum. Yavaş ama. Öyle değil. Vurarak değil. Yavaş yavaş böyle bas. Şunlar da bir tamamlanmadı gitti.
İki kart mı?
Tamam, 2 kart olsun. Demek ki öbür günlerden çok verecek Mustafa.
29.
29, 37.
Kaç kart verdi toplam?
29, 37 daha 66, 2 daha 68 kart verdi. 68 tane destansı karaktere kart verdi.
Çok iyi. Bir ultrada.
İyi ama işte bizim istemediğimiz karakterlere verdi mesela.
Çelik Şövalye'yi daha çok var. Niye verdi?
Çelik Şövalye'ye vermedi galiba ya. Ha, Çelik Şövalye'ye verdi 37 tane.
38 verdi.
37 tane ona, 29 tane öbürüküne, 2 tane de ölümcül zombiye verdi.
Bak ben bir kere 40 kart çıkarmıştım bir savaşçıyı, hatırlıyor musun?
Bak hep bunlara çıkıyor kartlar gibi, görüyor musun Mustafa?
Ha, hatırlıyor musun?
Hı.
Ben bir kere bir karaktere 40 kart çıkarmıştım. Dünya rekoruydu herhalde.
Bak 825. Bu 15 kartı kalmış. Bu 15 kart daha gelirse 9500 elmasa 5. seviyeye mi ne yükseliyor?
İkinci kral yükseliyor.
6. seviyeye yükselmek için de 14.500 elmas ister. Aa bak bu yükseliyor.
Bu elmas istiyor mu şu an?
O şu an altın galiba. 4. seviyeden sonra elmasa geçiyor Mustafa.
2500 elmas isteyecek şimdi.
Şimdi 2500 istememesi lazım.
7500 mü?
Hayır. Şimdi altınla yükselmesi gerekiyor. Aç bakalım bunu da Mustafa. Son ultra paketimiz.
Ben şanslıyım. Ya bunları vereceğini keşke artı onluk şu destans karakterlere versin.
Ya oğlum destansı karakterlerin altı onları var. Sezon biletinden aldık ya.
He.
Onu yüzden vermiyor. Bak hemen
Bu ne ya? Hep elmas veriyor. Elmas vermesin. Hep şey versin destansı.
işte biz de öyle yaptık ama vermiyor.
Ya biz zaten yetenekleri satarak elmas alıyoruz ki bayağı bir. Zaten hep bu büyük paketlerden bayağı bir güç yeteneği çıkıyor. Mesela benim hesabımda hep Robotnik'e güç yeteneği çıkıyor.
Evet. Sattığın zaman tekrar geliyor. Sattığın zaman tekrar geliyor.
Ben bir kere şöyle olmuştu. 28 yetenek kartım ne çıkmıştı? Bir baktım full full şey olmuş.
Bak Roix Baller 206 kartta kaldı Mustafa.
What?
4 kart daha vermedi.
O ne lan?
Yani
Lan 24 kart versen ne olacak? Ölecek misin ya?
20 kart verdi. 24 kart verseydi yükselecek.
Bak ben bir tane bir şey buldum bak. Karakterlerin az kartı kaldı mı çok az kart veriyor.
Evet. Başka şeyimiz kalmadı.
Ve kar hiç kart vermiyor yani.
Bakalım bir. 1 milyon 800 bin var. Şimdi bunu yükseltmemiz gerekiyor Mustafa. Şans kartlarını mesela doldur dediğimiz zaman şu 20 binliğin birini çıkardığın zaman bak yüksek kalıyor, anladın mı?
Haydi ben yapayım. Çok yüksek. Yüksek.
Bunun yerine Mustafa şöyle mi yapsak acaba? Yani şu an yükseltmesek de mesela şu penaltı etkinliği var ya.
Evet.
Bak bu penaltı etkinliğinde mesela
Ha, orada şans kartı var.
evet şans kartı var. Bak benim şans kartını almama ne kadar süre kaldı? Şuradan bakalım. Mesela bak yarın mesela 1428 bir tane çiftli şey yaptığım zaman bunu tamamlarım.
Ya bunu aldığınız...
Bunu aldığımız zaman bunu eklersek de çok yüksek olursa 20 binliğin bir tanesi bize kalır, anladın mı babacığım?
Aa evet.
O yüzden onu aldıktan sonra yükseltelim ve bunu şey yapmak için, almak için uğraşalım.
Ezici alamazsın.
Bence almam lazım 2000.
Ama alamazsın.
Bir gün 21 saat kalmış, 572 tane alacağım.
Paketleri alırsan belki olur.
Yok şimdi şöyle Mustafa, mesela hani 3 bilet birikiyor, bir tane de böyle alıyorsun ya bilet. 4 bilet oluyor. Bir de onu çift çarpı yapıp Efsaneler Stadı'nda iki maçı da üst üste kazanırsan 90-90 180 falan veriyor hemen hemen.
Oo iyi.
Anladın mı? O şekilde kazanabilirim belki.
Ama işte her gün 3 bilet veriyor. Ha bak bir gün 21 saat kalmış.
Bunu tamamladık. Bak mesela şunu ben yarın gireceğim mesela. Burada da büyük ihtimalle penaltı bileti verecek bize Mustafa, anladın mı? Buna bilerek katılmıyorum. Çünkü son gün alacağım onu. Bu turnuva mesela elmas kesiyor. Bizim
2000 elmas mı? O ne la?
bak 5782 elmasımız olmuş Mustafa. Şuradan da şeyleri toplayalım. Evet. Bugün de şurada da bir ücretsiz paketimiz varmış.
Bu neye işe yarayacak ki? Oha. Onun ne 4 kart verdi.
Şimdi 1 milyon 826.
Binde Ronin Max değil mi?
2 saat 19 dakikası varmış daha. Süre uzat diyor. Seçildi diyor. Yani bitmesine 2 saat 18 dakika kaldı. Orada şeyde vardı ya, sezon biletinde yanlışlıkla almıştık Mustafa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hayırlı akşamlar.